Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size guatr anlatacağım. Tiroid bezinin büyümesine genel anlamda guatr denilir. Tiroid bezi boynun ön kısmında, nefes borusunun etrafında bulunan endokrin bir bezdir. Tiroid hormonu denilen T üç ve T dördü salgılar. Hipotalamus tarafından salınan T S H ile kontrol edilir. Guatr özellikle iyot eksikliği olan kişilerde sık görülür. Kadınlarda erkeklerden beş kat daha fazla görülmektedir. Tiroid bezi büyürken bazen nodüler oluşur. Genellikle bu nodüller iyi huyludur. Doktor tarafından takibi yeterlidir. İyot eksikliği varsa dışarıdan iyot alınmalıdır. Normal çalışan bir tiroid ne kadar büyürse büyüsün bir sıkıntı yaratmaz. Yemek ya da nefes borusuna baskı yapacak kadar büyürse müdahale edilmelidir. Aşırı hormon salınan hipertiroid ortaya çıkarsa iyot tedavisi ya da cerrahi uygulanabilir. Halk arasında zehirli guatr denilen tablodur. Guatr genellikle ağrı yapmaz. Çok büyürse yutma ya da nefes almada sıkıntı oluşabilir. Öksürük refleksini uyarabilir. En sık neden iyot eksikliğidir. Graves hastalığı ve haşimato hastalığı gibi iltihabi durumlarda tiroid büyür. Nodüller ve kanserlerde de benzer durum ortaya çıkar. Hamilelikte salgılanan beta H C G tiroidi büyütür. Ancak tedaviye gerek yoktur. Boyun bölgesinde radyasyon uygulanması da riski arttıracaktır. İyot içeren yiyeceklerin az olduğu bölgeler, kadın cinsiyet, bağışıklığı baskılanmış kişiler, amiodaron ve lityum tedavisi, hamilelik ve menopoz dönemindeki kadınlar risk altındadır. Bez hacim olarak büyürse diffüz guatr deniliyor. Nodül varsa nodüler guatr, eğer birden fazla nodül varsa multinodular guatr deniliyor. Belirtilerine göz atarsak boyunda şişlik, elle hissedilebilir, büyüme artarsa dışarıdan gözle görülebilir. Yutkunma güçlüğü, nefes almada zorluk, öksürme bazı vakalarda ortaya çıkar. Yorgunluk, kilo kaybı ya da kilo alımı, sinirlilik ve uykusuzluk da sık karşılaşılır. Nodüllü guatrın takibinde T üç, T dört, T S H hormonları ve ultrason kullanılır. Sintigrafi ve biyopsi yapılabilir. Guatrda pek çok hastalık olabilir. Hipotiroidi ya da hipertiroidi olmasına ve tiroid hormonlarına göre tedavi düzenlenir. Ben genel olarak guatra iyi gelen yiyecekleri anlatayım.
Dereotu guatrda en etkili bitkilerden biridir. Tiroid bezini çalıştırır, hormonları dengeler. Sarımsak, iyot ve B vitaminlerinden zengindir. Guatr tedavisinde harika bir destektir. Deniz ürünleri içerdikleri omega üç sayesinde guatrda fayda sağlar. Haftada iki kez balık tüketilmeli. Dut ve dut kurusu guatrın oluşumunu engellediği gibi tedavide de faydalıdır. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.